Selam arkadaşlar. Bu akşam yine e, küçük bir video yapma kararı aldım. Bundaki amaç tabii ki yine konumuz elmaslar. Ancak elması e, görmeden önce elmasın benzerlerini görmemiz gerekiyor ve anlamamız gerekiyor. Yani gerçekten gerçek elmasa ulaşmanın yolu elmas benzerliği taşıyan bütün kristaller, taşlar, buna benzer ne varsa arkadaşlar öğrenmemiz, gerçekten anlamamız gerekiyor. Yani daha önce de dediğim gibi belki elinizde elmas var veya yok ama asla bilemeyeceksiniz. Neden biliyor musunuz? Çünkü elmasın e, tüm detaylı bilgilerine sahip olursanız elinizdeki taşın ne olduğunu tam anlarsınız. Nasıl yani? Mesela diyelim ki e, bu tayfları yapan e, birçok neden var. Bu tüm nedenleri bilirseniz bu renk tayfını daha önce anlattım, bir tanesini söyledim. Kırık ve kesik taraflar mutlaka ki tayf yapar. Elması da o yüzden elli yedi faset yaparlar ki düzgün süper renkler verebilsin. Sevgili arkadaşlar, şimdi bakın şu öyle güzel bir kristal değil mi? Çok güzel bir kristal. Ben bunu video yapıp şöyle arkadaşlar işte elmasın bu desem, evet bazı arkadaşlar inanmayabilir ama birçok kişi inanacaktır. Emin olun. Ve e, şöyle tabi size piramitsel e, daha doğrusu elmasların mühründen bahsetmiştim ya da e, bahsediliyor bazı ortamlarda. Şunu söyleyeyim. E, bunda mühür de gösterebilirim size. Bakın böyle üçgen de gösterebilirim. Renk tayflarının yanında ışığı nasıl ya- yansıttığını da gösterebilirim. Ama arkadaşlar bu bir elmas değil. E, neden bunları anlatıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü e, bir gün onları da anlatacağım. Bu taş yolunda çektiğim sıkıntılardan ötürü inan bir kişi gerçek anlamda bir e, tecrübeli bir üstadla konuşup e, tam bir neticeye varamadık bazı konularda. E, ya çok bu konuda müsterih şeyim yani e, yaramı deşmek istemiyorum. O yüzden ben de açtım, okudum, araştırdım, para harcadım, cihazlar aldım, cihazlar patlattım, başka şeyler yaptım, gerçek elmas kırdım öğrenmek için. Yani bakın daha yeni, bak ben mavi safir de bulmadım korunumda. Yeni satın aldım dört karat. Niye aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Ne güzel. Evet, sonuçta bir takı da olabilir. Hayır, onun için almadım. Bununla yakutla teyit ettiğim taşlarımı tekrar bununla da teyit edeceğim. Cihazla teyit ettiğim halde, başka kimyasallarla teyit ettiğim halde, ısı testi yaptığım halde. Yani bir taşta hiçbir şüpheyi bırakmamak için bütün delilleri toplamam gerekiyor. Şimdi evet sevgili arkadaşlar, konuya dönelim. Yani bak arkadaşlar şöyle diyeyim. Bu bir Necep kristali arkadaşlar.
Belki ilk defa ismini duyanlar vardır. Açarsanız okursunuz, araştırırsınız. Bu Allah'ın yarattığı cam. Asıl geçmiş zamanlarda e, keşfeden insanlar bu doğanın camıyla çok güzel eşyalar yaptılar. Bir adet elimde var. İnanmayacaksınız ama bu bir necef kristalidir. E, ultraviyole renginde de müthiş değişik bir renk yapar. Camlar kesinlikle mavi verir demiştim. Bu ultraviyolede neredeyse e, çok tatlı bir yeşil yapıyor. Yani bu da necef kristali. Bir eşya çok eskiden kalma bir eşyadan kalma bir parça arkadaşlar. Neyse, asıl konumuza dönelim. <clears throat> Necef kristali değil konumuz tabii ki, elmas. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar istediği kadar uzun tutsun. Bazen e, uzun tutacağım diye bazı şey, kısa hızlı tutacağım diye bazı şeyleri atlıyorum. Ama bilgi çok önemli. Belki bir daha aynı konu üzerine video yapma şansım olmayacak ve yapamayacağım. Hemen başka e, bir parçaya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle size çok güzel bir kahverengi elmas görmeyenler için göstereceğim şimdi. Bakın arkadaşlar. Müthiş bir parça. Şimdi detaylarını da göstereceğim size. Bu güzel bir kahverengi elmas. Bir parça akeye benzer. Bir parça genç opal denilen kopal. Genç opal derler, kopal. Yani kehribarın oluşmamış e, e, opal ile kehribar arası bir şeyden bahseder arkadaşlar. Hemen bunda mühürden bahsedelim. Mühür kendi zaten şurada mükemmel bir piramit var. Ama arkadaşlar şimdi hemen şuradaki dokuyu da göstereceğim size. Bu ben bu ekranı büyüteyim, bir zoomlayayım. Evet, tekrar şöyle detay göstereceğim size. Kahverengi elmas. Evet, buna da kahverengi elmas desem birçok kişi inanır arkadaşlar. <clears throat> Gerçekten e, kehribar zaten çok yumuşaktır ama çok sert. E, şunu söyleyeyim. Bakın şurada müthiş e, renkleri var. Hemen hızlıdan geçiyorum. Bir parça daha göstereceğim çünkü. Bu taşın ne olduğunu e, anlatacağım. Ama hep söylüyorum ya arkadaşlar. Şuraya zoomlamak istiyorum ya. Şu çok önemli çünkü bir nokta var burada arkadaşlar. Onu görmenizi istiyorum. Çünkü elmastaki benzerlik bunda o kadar muazzam ki arkadaşlar. Bu elmas değil arkadaşlar. Kahverengi elmas dediğime bakmayın. Çünkü daha elmasları tanıtmıyorum. Size elmasları da tanıtacağım, göstereceğim de. Hepsinin zamanı var. Arkadaşlar şuradaki bakın öyle mühürler var ki Allah elması buldum dersiniz. Şu görüyor musunuz farkı? Lütfen arkadaşlar ne demek istediğimi iyi anlayın. Arkadaşlarınızla taş sevdalılarıyla, başka kişilerle değil. Grubumda sekiz yüz dokuz yüz kişi var. O gruptan kimseyi buraya davet etmedim. Sadece taş seven arkadaşlarım burada. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten taş meraklıları, sevdalıları, yeni başlamış eski hiç önemli değil. Bakın arkadaşlar hiç rastlamadıkları bilgilere rastlayacaklar. Ben iddia ediyorum ki bunun farkına varmaya başladınız sanırım. Evet, buna bir kahverengi elmas ilk defa gören, görenler için desem ama tabii ki arkadaşlar değil. Şimdi öbür parçayı da gösterdikten sonra bu taşın ne olduğunu söyleyeceğim size.
Şimdi e, sertliği de epey var arkadaşlar. Birazdan göstereceğim size. <clears throat> Hemen e, ondan daha büyük bir parça tabii. Hatta şöyle karata bakarız. Şu elmas olsaymış ne olacakmış? Elmas değil. Bu da harika bir parça. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Şuraya koydum. O parça evet az da değilmiş. on iki on iki doksan karat. Neyse onu koydum. Buna bakalım. Bu da kocaman bir parça. Hemen onu da göstereceğim. Burada taşımı e, övmeye çalışmıyorum size arkadaşlar. Yani başka bir şeyler, esas mesaj vermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, mühürleri görüyor musunuz? Muazzam. Evet, elmaslarda da standart üçgenler olmaz. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Elmasların böyle bazı e, kabarık dokuları, ilginç geometriler olabilir. Evet, genelde üçgen olur, piramit olur. Yeri gelmişken onu da değineyim arkadaşlar. AliExpress'te ya da piyasada paylaşılan resimlerde elmaslar böyle o kadar kalıp üçgen ve piramitler var ki. Arkadaşlar onlar sentetik elmaslar. Onlar laboratuvarda üretilen elmaslar. Onlar dokuz nokta yirmi beş gelir. Doğal elmas on sertliğine henüz ulaşamamışlardır. Ve, ve arkadaşlar üç karatı Amerika yaptı. üç karatı geçemezler. Normalde Çin üretiyor. bir karata ulaşmaya çalışıyor. dokuz nokta sekiz, dokuz nokta bir gibi, yani e, karattan bahsediyorum. doksan sekiz nokta bir karat bile üretemiyorlar Çin şu anda. Belki başlamıştır ama Amerika e, tabii ki yaptı. üç nokta üç yaklaşık üç karat kadar üretmeyi başarmış son alınan bilgiye, verilere göre. Neyse konumuza dönelim arkadaşlar. Elmaslardaki deliller. Bakın böyle parlak ve süper kaygan yüzeyler olur elmasta. Kesinlikle olur. Bazen olmayabilir. Başka başka bütün bilgileri bir araya getirdiğinizde elmas mı değil mi anlarsınız. Ama bunu beyninize, kafanıza yerleştirin ki karşılaşacağınız ipuçlarıdır bunlar arkadaşlar. Sanki doğal cilalanmış gibi bir yüzeyleri olur bazı bölgelerde. Metale ve cama andıran bir yüzeyleri olur. Böyle şunun gibi. Ama bakın arkadaşlar şimdi bu öyle güzel bir parça ki, evet çok güzel bir parça. Benim koleksiyonum, satmayı düşünmüyorum. Bakın arkadaşlar şöyle yapacağım şimdi de. Evet. Bakın metal gibi. Görüyor musunuz olguya? Ben buna tabii ki elmas desem kimse kolay kolay inanmaz ama yani evet inanan da inanır. Çünkü bütün deliller var ama inanmayan da neden inanmaz onu söyleyeyim. Çünkü bu tür renk görmemiştir. O yüzden artta doğal olarak genelde e, bunlardan bakın arkadaşlar şimdi bunlar zaten en büyük işarettir. Elmasta da böyle parçalar olur. Hadi gel çık işin içine arkadaş. Böyle bir parça buldunuz. Ne yaparsınız? Sertlik bayağı iyi. Cam ve metal görüntüsü var. O hissi verir. Elmaslar, doğal elmaslar verir o hissi. Bakın yağlı bir yüzey var. Şıkır şıkır parlak. Ve bakın burada ilginç mühürler dediğimiz mühürler var. Evet, ne yaparsınız arkadaşlar?
Evet, araştırırsınız en kolayı. Yani bu sarılar e, gold dediğimiz ama altın değil tabii ki. İlk başta söylüyorum. Arkadaşlar bu mineralin adı gold beril'dir. Belki daha önce bahsettim. Kendini göstermedim. Gold beril sekiz buçuk sertliğinde bir taştır arkadaşlar. Yani safir e, bu arkadaşı işte safirin etkileri o. Bunu kesinlikle teyit ettikten sonra sizlere çekim yaptım. Safir bunu bu arkadaşı çiziyor. Neden? Çünkü safir dokuz. Arkadaşlar cihaz alamıyorsanız bile e, mezatlardan, mezat gruplarından şöyle küçük bir safir veya küçük bir yakut, yani bakın küçüldü, iyice de ufaldı bu. Alın. Yani çok büyük paralar değil. Alabilirsiniz ve o size kalır. Yine takı falan yaparsınız. En azından e, elmas denk gelirseniz yani sonuçta e, neden olmasın. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Başka bir konuda görüşmek üzere. Yine tabii konumuz hep asıl başlığı elmaslar olacak. Önce elmasa benzer taşları size tanıtıyorum arkadaşlar. Sakın aldanmayın. Saatlerinizi harcayıp kafanızı yorup e, hayal kırıklıkları yaşamayın. Ben e, size daha mozoniti, işte efendime söyleyeyim zirkonu, bunları da göstereceğim. Arkadaşlar bakın şöyle bir parça. İşte elmas da böyle gözükür. Ama lütfen arkadaşlar doğal elmas böyle gözükmez. Bu işlenmiş elmas, tıraşlanmış elmas böyle gözükür. Biz böyle bir taş bulamayız. Sakın bunu da aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Uzadı, uzasın arkadaşlar. Önemli değil. Ama bunlar çok önemli. Gerçekten çok değerli bilgiler. Dolayısıyla arkadaşlar e, sakın bakın burada farklı şeyler var. Test cihazına gelen parçalar var. Hemen şunun içinde de bir parça, e, minnacık bir parça var. Böyle. Bakın arkadaşlar mikrodan makroya kadar e, taşlar edinebiliyor, bulunabiliyor. Burada da size hayret verici taşlar da gösterebilirim ama onları başka zaman. Hepsinin konusu, sırası var. Dolayısıyla arkadaşlar size şimdi küçük bir tane daha bir farklı bir örnek, e, söylediğimin arkasında olduğum için şimdi size bir farklı taş gösteriyorum arkadaşlar. Bakın kurumuş bir uğur böceği. Taş uğur böceği dersem evet, inanır mısınız? İnanırsınız. Kanatlarının kurumuş kanatlarını görebilirsiniz şöyle baktığınız zaman da. Müthiş ama bir uğur böceğinden çok büyük arkadaşlar bu. Şimdi hemen çeviriyorum. Aslında bu bir meyve fosili. Evet, tahmin edin, bu bir meyve fosili ve taş arkadaşlar. İlginç. Size bir akşam e, bulamıyorum. Çünkü çok taşım var. Baya baya yılan kafası fosilim var. E, çok daha değişik, ilginç taşlarım var. Bunlar koleksiyonum benim. Sevgi ve saygıyla kalın arkadaşlar. Uzadı. Görüşmek üzere.